Van'da yirmi yedi Eylül'de kaybolan ve cansız bedenine ulaşılan yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in acılı babası, kızının cinayet kurbanı olduğunu iddia etti ve faillerin idam edilmesini talep etti. Van'da yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dörtte kaybolan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in cansız bedenine ulaşıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, on sekiz gün boyunca kayıp olan Rojin'in cansız bedeninin bulunduğunu duyurdu. yirmi bir yaşındaki genç kızın adli tıp raporunda darp ve cebir izine rastlanmadığı belirtilirken, Rojin Kabaiş'in acılı babası Nizamettin Kabaiş, kızının intihar etmediğini, cinayet sonrası öldürüldüğünü ifade etti. Rojin'in babası, ilk kez olay hakkında konuşarak, Rojin bir gece boyunca yurda gitmedi. Öbür gün saat on ikiye çeyrek kala beni aradılar, çocuğun gelmemiş dediler. Benim haberim çocuğumun gelip gelmediğinden nasıl olsun? Kenarda tel örgü yoktu, kamera yoktu, ışık yoktu. Çocuğum, gideceğim biraz çakıl taşı toplayacağım demiş. Benim tahminim serseriler orada görmüşler ve çocuğuma zarar vermişler diye konuştu. Vahşeti yapanları bulun. Baba Kabaiş, Rojin'in zararsız bir genç kız olduğunu vurgulayarak, Rojin'in kime ne zararı vardı ki? Niye böyle yaptılar? yirmi dört kilometre uzağa gece o çocuk tek başına gitmez. Yurdun yanındaki göl derin değil. Eğer gitselerdi orada boğulma tehlikesi yoktu, şeklinde konuştu. Ayrıca, biri mutlaka çocuğumun başına bir şey getirmiştir. Tek başına oraya gitmez. Bir vahşet vardır. Bu vahşeti yapanların en yakın zamanda ortaya çıkmasını ve cezalarının idam olmasını istiyorum. Bir daha Rojinler gitmesin, acılara son verelim diyerek idam cezası talep etti. Rojin Kabaiş'in acılı babası, devletin bu vahşeti yapanları bir an önce bulmasını ve adaletin sağlanmasını bekliyor.